İki tane röle, hani bu zaman saati de olabilir, zaman rölesi de olabilir, motor koruma rölesi de olabilir, sıvı seviye rölesi de olabilir. Farklı e, konumdaki röleler olabilir ama sonuçta ikisi de röle. Yardımcı röle. Röle nedir? Bir anahtarlama elemanıdır. Yani bu anahtardır. Bu anahtarlama elemanıdır. Anahtarlama elemanı ne demek? Yani kontaktörü kontrol eden bir elemandır. Bunu, kontaktörü siz elinizle kontrol etmiyorsunuz mekanik olarak. Bunlara bırakıyorsunuz kontrolü. Kontrolü rölelere bırakıyorsunuz. Onun için röleler bir anahtarlama elemanıdır. Bunu buna bağlamak için seri bağlantı yapılır. Örneğin hani bunu bağladınız. Sıvı seviye rölesini açık kontaktan kontaktörün A birine faz göndereceksiniz. Buraya göndermiyorsunuz. Bu rölenin kamununa iki numaralı ucuna gönderiyorsunuz. Bunun üç numaralı açık kontağından çıkan kabloyu bunun A birine gönderiyorsunuz. Bunu önce bağlayabilirsiniz veya bunu önce. Her ikisini de farklı şekillerde önce veya sonra bağlayabilirsiniz. Ama iki farklı rölenin bağlantısını bir sonraki bağlantılarda devre şemasında paylaşıp sizinle paylaşabilirim. Hani yapıp devre şemasını.